Hafif bir şeyi var. Bunu şey tabii çıkıyor da şöyle. Şimdi mesela
Sen tutayım onu.
Heh, şimdi tutup iç.
Bu daha güzel oldu ya.
Maske hazır. Bakanlığımızın da e, toplu halde bir çalışmasıyla Türkiye'deki tüm bilim sanat merkezleri şu anda maske üretiyor. Tabii üç D yazıcıda da üretiyoruz bunları. E, yazıcı haricinde de daha basit bir yöntemle beş dakikada bir maske üretecek bir altyapı kurduk. Şu an Samsun'da aile hekimlerimizden, işte üniversitemizden, araştırma hastanesi, Gazi Devlet Hastanesi, yine velilerimiz, e, doktor arkadaşlarımız da var. Sürekli gelen bir talep var. Biz de elimizden geldiğince bu e, ortamda sağlık çalışanlarımıza destek olacağız.
Sıhhi bir filament olan P L A'yı kullanarak e, bu tür modeller ürettik. Daha sonra daha pratik, daha hızlı üretim için katmanlı yazıcılarda hızı arttırabilmek için bizler bu modeli geliştirdik. Daha sonra düşündük, yazıcılara bağımlı kalmayalım, iş gücümüzü de kullanalım. Kendi tasarımımız olan bir model geliştirdik. Bu modeller gene siperlik tamamen elle yapılan, arkasındaki lastiğiyle, burada görülen süngeriyle daha rahat kullanıma, daha hafif olan bir ürün yaptık. Bunu kafamıza taktığımızda bu şekilde partikülden korunuyoruz. Aynı zamanda buğu da yapmıyor ve burayı kaldırdığımızda da ihtiyacımız olmadığında rahat bir görüş açısı oluşuyor. Bunların üretimi yazıcıya bağımlı olmadığımız için iş gücü ve e, malzeme ile bunu yüz tane, yüz elli tane günde üretebiliyoruz. Yazıcı ile ürettiklerimizi de yaklaşık iki, üçüncü, dördüncü yazıcılar da gelecek. Diğer okullardan da yazıcıları topluyoruz. Bu arada yüz tane de bu şekilde üreterek yaklaşık günlük iki yüz üretime ulaşacağız.
Söyle kuzum.